Kıyamam. Bizim tekrar birlikte olacağımızı, evleneceğimizi düşünüyor.
Çocuk işte. Böyle bir şeyin asla mümkün olamayacağını kabullenemiyor.
Evet. Boşuna hayal kuruyor. Hayatın gerçeklerini kabullenmeli. Biz birbirine öfkeli, geri alınmayacak hatalar yapmış iki yetişkiniz sadece. Tek ortak noktamız Doğa.
Onu çok sevdiğimiz için birbirimize katlanıyoruz. Bunu anlamalı.
Bir pedagogdan yardım mı alsak?
İyi fikir. Pedagog bulalım hemen.
Bizim tekrar birlikte olacağımızı, evleneceğimizi düşünüyor. Boşuna hayal kuruyor. Biz birbirine öfkeli, geri alınmayacak hatalar yapmış iki yetişkiniz sadece. Tek ortak noktamız Doğa.
Alo, nasılsın Ferit komiser? Rahatsız etmedim inşallah.
Sesini duydum, iyi oldum savcım. Rahatsızlık ne demek? Bugün için kusura bakma. Ayşe rahatsızlanınca gelemedim.
Ay şimdi boş ver dosyayı. Sağlık her şeyden önemli. Nasıl, Ayşe iyi mi?
İyi iyi.
İnsaniyet görevimi yaptım. Kızımın annesi sonuçta.
Her şeyin yolunda olduğuna sevindim. O zaman yarın çalışmaya devam.
Söz verdiğiniz yemeği de unutmayalım. Bir ara halledelim onu da lütfen.
İyi hatırlattın. Yalnız Ferit komiser, ben dışarıda yemek yiyemiyorum. Yani şöyle yapsak, sen bana gelsen, ben de yesek. Hem yer hem çalışırız. Nasıl fikir?
Harika fikir.
Tamamdır. O zaman e, Perşembe beş buçuk diyelim mi?
Diyelim.
Tamamdır. Ben e, ajandama not ediyorum. Sen de lütfen hatırlatıcını kur. Bir daha hatırlatmayacağım. Hatırlamak senin sorumluluğunda.
Perşembe beş buçukta sizdeyim savcı hanım.
Anlaştık. İyi geceler o zaman.
Görüşmek üzere.
Sana da merhaba Leyla. Nasıl? İyi misin? Rahatın yerinde mi orada? Boşuna debelenme. Kurtulamazsın. Sen nasıl beni iki sene akıl hastanesine kapattın? Şimdi de ben seni burada esir aldım. Artık senin burada, benim dışarıda olma zamanım. Senin hayatını ben yaşayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.